Tekrardan merhabalar, ben Süleyman, İtalya Eğitim Danışmanıyım. İtalya'da eğitim konulu sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünün konusu İtalya'da tıp eğitimi, nasıl İtalya'da bir üniversiteden kabul alabilirsiniz? Bunu sizlere anlatmış olacağız. İtalya'da son yıllarda tıp eğitimi Türk öğrenciler tarafından oldukça tercih edilen bölümlerin başında gelmektedir. Tabii bunun birçok sebebi var. Bu sebeplere videomuzun geniş kısmında zaten yer vereceğiz. İtalya'da on üç tane devlet üniversitesinde şu an İngilizce tıp eğitimi verilmekte. beş tane de özel üniversitede İngilizce tıp eğitimi sunulmakta. İtalyanca ise otuz altıya yakın üniversitede İtalyanca tıp eğitimi de mevcut. İtalya'da tıp eğitimi Türkiye gibi eğitim altı yıl sürüyor. Herhangi bir dil eğitim programı için hazırlık eğitimi yok. İtalyan devlet üniversitelerinden tıp kabulü alabilmeniz için İtalyan Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir giriş sınavı var. Öğrencilerin ona katılması gerekiyor. Sınavın ismi I M A T. Her yıl Eylül ayında yapılıyor bu sınav. Yılda bir kez yapılıyor. Avrupa Birliği vatandaşı ve Avrupa Birliği vatandaşı olmayan tüm öğrenciler aynı sınava giriyor. Sınav I M A T, internette I M A T sınavı ile alakalı birçok dokümana ulaşabilirsiniz. Ama genel hatlarıyla sınav şu şekilde: altmış soru, yüz dakika bir zaman. Bizim üniversite sınavı gibi test usulü yapılan bir sınav. Bu altmış sorunun on sekiz tanesi biyoloji, on iki tanesi kimya, dört matematik, dört fizik, on iki tane genel kültür, on tane de mantık sorusu mevcut. İngilizcesi iyi olan öğrenciler, özellikle en az B iki düzeyinde İngilizce seviyesinde olmalarını öğrencilere tavsiye ediyoruz. Bir lise altyapınızda var ise bu sınavı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Biyoloji, kimya, matematik, fizik gibi konular tamamen bizim lise müfredatı, üniversite sınavına da uyumlu. Bazen biyoloji, kimyada ayrıntı sorular gelebiliyor. Zaten bizden danışmanlık alan öğrencilere bu gibi konularda da destek olmaktayız. Bu sınav yılda bir kez yapılıyor. Her yıl Eylül ayının ikinci haftasında bu sınav gerçekleşiyor. Yabancı öğrenciler, Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerden gelen öğrencilere tek üniversite tercih etme hakkı var ve bu tercihi de sınavdan önce yapıyorlar. Bu yüzden İtalya'da devlet üniversitelerinden tıp kabulü alabilmek için yüzde elli şans tamamen sizin ders çalışmanıza bağlı, yüzde elli de doğru okul ve üniversiteyi tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü her üniversitenin puanı aynı değil. Örnek vermek gerekirse bu yıl iki bin yirmi itibariyle doksan üzerinden puanlamada yirmi yedi buçuk puan ile kapatan üniversite var. elli puan ile kapatan üniversite var. Yani kırk sekiz puan alıp İtalya'da devlet üniversitesine kazanamayan öğrenci de mevcut. yirmi sekiz yirmi dokuz puan alıp aynı şekilde kazanan öğrenciler de mevcut. Bunun için doğru okul tercih etmek çok çok önemli. Bizim aday öğrencilere tavsiyemiz okul tercihinde bulunmadan önce mutlaka bol bol deneme sınavları çözmeleri, alacakları skorları üç aşağı beş yukarı tahmin ederek de ona uygun okul tercih etmeleri çok çok önem arz ediyor. Lise not ortalaması Uluslararası S A T gibi sınavların herhangi bir önemi yok. Liseden mezun olmanız gerekiyor. Ülkemizdeki üniversite sınavının her iki oturumundan da barajı aşacaksınız. Bir de I M E T sınavını kazanmanız yeterli. Türkiye'de de tıp kazanma ya da elli bine girme gibi, üniversite sınavında ilk elli bine girme gibi şartlar İtalya için aranmıyor. Bir tane devlet üniversitesi hariç on iki üniversitenin de herhangi bir dil belgesi talebi yok. Yani sınavı kazandığınızda çok rahatlıkla üniversite kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Aynı yılda eğitime başlayabiliyorsunuz. Türkiye gibi tıp eğitimi altı yıl sürüyor. Daha önce de söyledim, hazırlık eğitimi İtalya'da yok. üç yıl teorik ders, son üç yılda hastane, klinik, intern stajları oluyor. Tamamen eğitim İngilizce, fakat klinik stajlarınıza başlayabilmek için üniversitelerin B iki düzeyinde İtalyanca şartı da mevcut. Zaten bazı üniversiteler uluslararası öğrencilere birinci sınıftan itibaren, bazı üniversiteler ise ikinci ve üçüncü sınıflarda öğrencilerine İtalyanca dil eğitimi programı da sunmaktadır. İtalyan devlet üniversitelerinin okul harcı aile gelirinize göre belirleniyor. Senelik yüz elli altı euro ile üç bin üç yüz euro arasında okul ücretleri mevcut. Genelde Türk öğrenciler maksimum bin euro ödüyor. Senelik maksimum beş bin euroya kadar da yaşam destek bursu alabilirsiniz. Devlet üniversitelerinin genel şartları bu şekilde. Özel üniversiteler ise San Raffaele Milano, Humanitas, Cattolica, Unicamillus, Biomedico Roma gibi özel üniversiteler ise İngilizce tıp eğitimi sunmaktadır. Bu üniversiteler kendi sınavlarını yapmakta ve o sınavlarla öğrenci kabul ediyor. Örneğin Cattolica Üniversitesi kendi sınavını yapıyor. San Raffaele yine aynı şekilde. Bu üniversitelerin de sınavlarına girerek üniversiteden kabul almanız mümkün. Özel üniversitelerin eğitim ücretleri en uygunu Cattolica on beş bin altı yüz euro senelik eğitim ücreti var. Ondan sonra Unicamillus geliyor, senelik on sekiz bin euro. San Raffaele Humanitas'ın ise senelik yirmi bin euro eğitim ücreti mevcut. Biz Pisa Edu olarak İtalya'da tıp eğitimi düşünen aday öğrencilere ne gibi konularda destek oluyoruz? Öncelikle sınavlara hazırlanmaları için öğrencilerimize kaynak kitaplar, denemeler, konu başlıkları, mentor öğrenci desteği gibi süreçlerde yardımcı olmaktayız. Ara tatilde ve yazın bu sınavlara yönelik I M E T hazırlık kursumuz mevcut. İlgilenen aday öğrencilerimiz bu kurslara katılabilir. Öğrenciler adına tercih noktasında tercih danışmanlığı yapıyoruz. Onlar adına sınava kayıt, başvuru işlemleri, vize danışmanlığı gibi tüm konularda destek oluyoruz. Aynı zamanda İtalya'da da ofisimiz olduğu için sınavı kazandıktan sonra aday öğrenci ve velilerine İtalya'da da hizmet sunmaktayız. Öğrencilerin orada havalimanından karşılanması, kalacak yerin ayarlanması, okul kaydı, oturum, burs başvurusu gibi tüm işlemlerde onlara hizmet sunuyoruz. İtalya'da tıp eğitimi ile alakalı Daha ayrıntılı bir bilgiye ulaşmak istiyorsanız mail adresinizi bize ilettiğinizde genel bir bilgilendirme maili sizlere yollayabiliriz. Ayrıca YouTube'da birçok İtalya'da tıp eğitimini sürdüren öğrencimizin kendi deneyim ve tecrübelerini aktardıkları videolar mevcut. Onları da seyretmenizi aday öğrenci ve velilere tavsiye etmekteyiz. Bu tarz videoların daha çok olmasını istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Keyifli seyirler.